Yetmiş sekizinci mektup. Bu mektup yine Cebbari Han'a yazılmıştır. Sefer der vatan ve seyr-i âfâkî ve enfüsî bildirilmektedir. Allahü Teala doğru olan bu İslamiyetin caddesinde ilerlemek ihsan eylesin. Dehli ve Egre yolculuğundan geri döneli birkaç gün oldu. Alıştığımız vatanda yine yerleştik. Vatanı sevmek imandandır. Hadis-i şerifinde bildirilen sevgi kendini gösterdi. Bunun hadis olduğu Mesnevi'de de bildirilmektedir. Vatana kavuştuktan sonra yolculuk olursa vatan içinde olur. Sefer der vatan Nakşibendiye büyüklerinin kaddesallahu teala esrarehum temel sözlerinden biridir. Bu tarikatte bu seferi daha başlangıçta tattırırlar. Nihayeti başlangıçta yerleştirdikleri buradan belli olur. Bu yolun yolcularından dilediklerini meczubi salik yaparlar. İnsanın dışında ilerletirler. Seyr-i âfâkî denilen bu dış yolculuk bittikten sonra seyr-i enfüsî denilen insanın içindeki yolculuğa başlatırlar. Sefer der vatan bu ikinci yolculuk demektir. Farisi Mısra tercümesi. Bu büyük nimeti bakalım kime verirler? Arabi Beyt tercümesi. Nimete kavuşanlara afiyet olsun. Zavallı fakir aşık birkaç damlayla doysun. Bu büyük nimete kavuşmak ancak gelmişlerin ve geleceklerin efendisine aleyhi ve ala alihi mines salavati efdaluha ve minet tahiyyati ekmeluha uymakla ele geçebilir. Bir kimse kötü huylarını yok etmezse ve emirlere uyarak ve yasaklardan sakınarak kendini süslemezse bu nimetin kokusunu bile duyamaz. İslamiyetten kıl ucu kadar bile ayrılan bir kimsede ahval ve mevacit hasıl olursa bunlara istidraç denir ki onu dünyada ve ahirette rezil olmaya sürükler. Allahü Teala'nın sevgili peygamberine aleyhi ve ala alihi mines salavati efdaluha ve minet teslimati ekmeluha ayak uydurmayan bir kimse felaketlerden kurtulamaz. Birkaç günlük dünya hayatını Hak Teâlâ'nın razı olduğu şeyleri yapmakla geçirmelidir. Bir kimsenin işlerinden onun sahibi razı olmazsa onun yaşaması nasıl olur?
Hak Teâlâ onun büyük küçük her yaptığını bilmekte ve görmektedir. Hazırdır ve nazırdır. Utanmak lazımdır. Eğer bir kimsenin onun çirkin ve kötü işlerini gördüğünü anlasa, onun gördüğü yerde bozuk bir şey yapmaz. Ayıplarını, kusurlarını onun gördüğünü istemez. Müslümanlara ne oldu ki Hak Teâlâ'nın hazır olduğunu bilerek onun beğenmediği şeyleri yapmaktan sıkılmıyorlar? Bu nasıl Müslümanlıktır? Hak Teâlâ'ya kendi kusurlarını gören bir kimse kadar kıymet vermiyorlar. Nefslerimizin kötülüklerinden ve işlerimizin bozuk olmasından Allahü Teala'ya sığınırız. Hadis-i şerifte La ilahe illallah diyerek imanınızı tazeleyiniz buyuruldu. Şanı şerefi çok büyük olan bu sözle her an imanı tazelemeli. Uygunsuz işlerin hepsinden Allahü Teala'ya tövbe etmeli, ona yalvarmalıdır. Belki tövbe etmek için başka zaman ele geçmez. Hadis-i şerifte sonra yaparım diyenler helak oldu buyuruldu. Yani iyi işleri geciktirenler, bugünün işini yarına bırakanlar aldandı, ziyan etti. Boş zamanı kıymetlendirmelidir. Bu zamanlarda Allahü Teala'nın beğendiği şeyleri yapmalıdır. Tövbe yapabilmek Hak Teâlâ'nın büyük nimetlerinden biridir. Hak Teâlâ'dan her an bu nimeti istemelidir. İslamiyeti iyi bilen ve hakikat aleminden haberi olan Allah adamlarından yardım beklemeli, bunlardan imdad istemelidir. Böylece Hak Teâlâ'nın lütfuna kavuşarak onun mukaddes tarafına çekilir. Ona karşı baş kaldıramaz olur. İslamiyetten kıl ucu kadar ayrılık bulundukça kendini tehlikede bilmelidir. Bu ayrılıkların, uygunsuzlukların hepsini yok etmelidir. Farisi Beyt tercümesi. Kurtulurum sanma sakın ey Sadi Hoca, Muhammed aleyhisselama uymadıkça. Ehlullah yani Allah adamlarına karşı gelmekten çok sakınmalıdır. Hele arada pirlik ve rehberlik bağı varsa ve ondan istifade yolu açılmışsa, onun ufak bir şeyini beğenmemek öldürücü zehir olur. Daha çok yazmaya lüzum yok sanırım. Bu birkaç kelime de aramızdaki muhabbet ve ihlas dolayısıyla yazıldı. Sizi usandırmayacağımızı sanırım.
Şununla da başınızı ağrıtayım ki Molla Ömer ve Şah Hüseyin temiz kimselerin çocuklarıdır. Hizmetinizde bulunmak istiyorlar. Hizmetçileriniz arasına girmeleri umulur. İsmail de bu dilekle hizmetinize gelmiştir. Bineceği yok ise de haline uygun bir iş bulacağı ümmidindedir. Başınızı daha ağrıtmayayım. Vesselam vel ikram.